Doğrudan enfekte ayağın üzerine dökün. Acıtabilir ve açık yaralarınız varsa kabarcıklar oluşabilir. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı mantar ve bakteri ile savaşma yeteneğine sahiptir. %50'ye kadar çay ağacı yağı konsantrasyonu elde etmek için Hindistan cevizi gibi başka bir yağla karıştırın ve günde 2 kez ayağa uygulayabilirsiniz. Talk pudrası. Talk pudrası, etkilenen ayağın kuru kalmasına yardımcı olur ve nem seven mantarları boğar. Çorap giymeden önce her gün kuru etkilenen ayağa serpebilirsiniz. Sarımsak. Sarımsağın doğal antifungal özellikleri ayak mantarıyla savaşmaya yardımcı olabilir. 4 ila 5 diş sarımsağı ezin ve etkilenen bölgeye günde 2 kez sürebilirsiniz. Zeytin yaprağı özütü, oleuropein, zeytin yaprağı özütündeki antifungal